Herkese merhaba. Yepyeni bir Farming Simulator 22 videosuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an tarladan toplamış olduğum, kendi tarlamdan toplamış olduğum molozları, taşları moloz kırıcıya satacağız. Şu an yüksek talep var. Sabit fiyatta şu an. Şöyle 63 euro. Bunları az da olsa değerlendireceğiz çünkü şu an paramız eksiye düştü. 100 bine bu terzaneyi kurduk. O yüzden paramız eksi de şu an. Bu taşları satıp biraz eksiden azıcık da olsa toparlayalım. Çok vermiyor ama olsun. Yani eksiden ne kadar çıkabilirsek bizim için o kadar iyi. Ya traktörün arkası ağırlık olmadığı için taşları bu şekilde tartıyor traktörü. Bunu Serhan abiden kiraladım. Dün yine taş toplama makinesini ondan kiralayıp taşlarımızı toplamıştık. Bunları satmak için bende alet yok. Ben kumaş işiyle uğraşıyorum. O yüzden bunu Serhan abiden kiralayıp o şekilde hemen şu yeşil alana satmamız lazım fiyatı düşmeden. Gördüğünüz gibi 1 ton olduğu zaman böyle tartıyor. Traktörün böyle arkası havada, ağırlık yok çünkü. Bunların hepsini Serhan abiden kiraladım. İşte böyle ayarlanmıyor. Direkt 1000 doluyor buna. Geri vitese geçmiyor araç. Çünkü bakımı neredeyse bitmiş durumda. Çok bir şey vermez ama eksiden bir nebze de olsa kurtarır. Kredi çok fazla faiz çekiyor şu an. O yüzden eksiden kurtarması için bizi. Ya buradaki taşı komple satacağım. Burada kumaşım işleniyor. İşte 791. Hani yavaş. İşin özü çok yavaş ilerliyor. Bu işe girecekseniz yani FS22'de bunun çok yavaş işlediğini bilin. Ben o fabrikaya 50 ton kadar pamukla yani full doldurdum ama yavaş işliyor işte. Yani günde bir palet, realde bir palet anca alıyorsunuz.
Sabri abiye kira için borcumuz var. Serhan abiye dünkü makine ve bugünküler için kira borcumuz oldu. Cantu'ya tarlada yardım etti, borcumuz var. Bankaya <laughs> borcumuz var. Her yere borcumuz var. Bakalım ne olacak. İnşallah fırlatmaz bir yere. En son istediğim şey yani. 22,5 ton molozu satmaya gidiyoruz. Yani dedim ya, çok bir şey vermiyor. 1000 lira verirse bir ihtimal, vermez de bile yani. O bizim için kar. İşte 1423 verdi. Vay be. Çok ilginç. Yani demek ki bu fiyatta güzel veriyor.